Bilgenin Gayesi. Yazar Ali Muhammed'in Kaimi Abdullah Haşim Eba Sadık Münhüsselam. Bab on yedi. Başmelekler. Eğer onu bir melek kılsaydık, yine onu bir adam suretinde yapardık ve onları yine içinde bulundukları karmaşaya düşürmüş olurduk. Bütün İbrahimi dinlerde, ayrıca diğer dini geleneklerde, ilahi emirleri, sorumlulukları ve işlevleri yerine getiren yüksek rütbeli ve statülü varlıklar vardır. Bu yüksek rütbe ve makamdaki varlıklar, İbrahimi dinlerde baş melekler olarak bilinir. Baş melekler mesajlar verir, tehlikeli durumlarda bizi korur ve onlar farkında olsak da olmasak da günlük hayatımızın bir parçasıdırlar. Evin muhafızı Haris. Bir gün müminlerden biri Mısır'dan Irak'a gidiyordu ve yanında bir miktar para vardı. Uçağa binmeden önce havalimanının teftiş alanındayken yolcuların hepsi ceplerinden ve çantalarından paralarını çekiyordu. Ve havalimanı güvenliği sahip oldukları miktarları kontrol ediyordu. Hüseyin kardeşimiz teftiş noktasına ulaştığında görevli ona "Bu nedir?" diye sordu. Hüseyin cevap verdi. "Bu paradır." Görevli ona "Buna izin verilmiyor. Bu kara para aklama olarak kabul ediliyor ve bunun Mısır yasalarına göre bir cezası var" dedi. Bunun üzerine Hüseyin dedi ki, "Eğer bu yüzden beni tutuklarsan hayatında asla mutlu bir gün görmeyeceksin. Ve Allah ahiretten önce er ya da geç seni bu dünyada hesaba çekecektir." Hüseyin şöyle dedi. Görevli korkudan heykel gibi donup kaldı. Sonra Hüseyin ona, "Allah'ın gazabından Allah'a sığınırım" dedi. Bunun üzerine görevli ona şöyle dedi. "Bir dakika burada bekle." Sonra başka bir görevliyi çağırdı ve ona, "Burada benim yerimde kal" dedi. Sonra görevli Hüseyin'e döndü ve ona şöyle dedi. "Beni takip et. Seni ikinci teftiş noktasından çıkaracağım. Çünkü aksi takdirde seni bu yüzden tutuklayacaklar." Böylece Hüseyin onu güvenli bölgeye götürene kadar çalışanı takip etti. Ve Hüseyin ayrılmadan önce çalışan ona şöyle dedi. "Yanındaki adam nerede?" Hüseyin dedi ki, "Hangi adam?" Çalışan, "Uzun sakallı ve uzun sarı saçlı olan" dedi. Hüseyin şöyle dedi. "O Allah'ın askerlerinden bir askerdir ve benim yanımda Rabbimden başkası yoktur." Hüseyin daha sonra şunları anlattı. Adam şok oldu. Hayretler içinde kaldı. Korktu ve bir adım ilerledi. Sonra da dönüp gözleri dolu halde bana baktı.
İmam Ahmet el-Hasan Münüsselam buyurdu. O sarışın adam evin bekçisi adında bir melekti ve aşırı sıkıntı ve tehlike anında müminlerin yanında bulunur. İşte bu Rahman ve Rahim olanın korumasıdır. Bunun üzerine İmam'a Münüsselam sordu. Babacığım, melekler sana geliyorlar, sen de onlara emrediyor, onları görüp onlarla konuşuyor musun? İmam Münüsselam buyurdu. Evet oğlum, bu doğrudur. Azrail dahil. Allah'ın bana lütfuyla. Ben sordum. Şimdi Mısır'da evin bekçisi gibi bizi koruyan bir melek var mı? O Münhüsselam buyurdu. Bir melek değil, yüzlerce. Yalnızca senin evin onlarca melekle doludur. O ev mübarektir. İyi ki bu konu açıldı. Sana söylemek istediğim şu ki onlara hep Kur'an dinlet. Nasıl ki sizin yemeye içmeye ihtiyacınız var, onlar da sizin gibiler. Onların da kendi yiyeceklerine ve içeceklerine ihtiyaçları var. O da Kur'an'dır. Kimsenin şarkı dinlemesine izin verme. Allah korusun. Şarkılar fakirlik getirir, rızkı keser, kötü nefsi besler ve iyi nefse karşı ona güç verir. Ve evine girdiğinde onlara selamını ilet. Eğer onlardan biri seninle konuşursa onu kalbinde işitirsin. Mısır'dan hicretim sırasında benzer bir durum benim de başıma geldi. Ve bu iki bin on yedi yılının Nisan ayındaydı. Yanımda kızım Melike, eşim ve Ali Gureyfi vardı. Pasaport kontrol alanına geldiğimde pasaportumu kasadaki polis memuruna teslim ettim. Bilgilerimi sisteme girerken bilgisayarından alarm sesi geldi ve ekranda kırmızı renkte Abdullah Haşim acil aranıyor yazıyordu. Beni tutuklamak istediklerini o zaman anladım. Ve memur telefonu aldı ve destek gelmesini istedi. Ve bana şöyle dedi. Olduğun yerde kal ve kıpırdama. Aniden Mısır polis üniforması giymiş bir adam geldi ve bana benimle gel dedi. Ve adam tam bir sessizlik içinde beni güvenli bir yere götürdü ve sessizce çıkıp gitti. İsveç'e vardığımda İmam Ahmet el-Hasan'a olanları anlattım. Ve bana dedi ki, o benim askerlerimden bir askerdi. Seni kurtarsın diye onu sana göndermiştim. Çünkü Mısır İstihbarat ve Güvenlik Teşkilatları tarafından aranıyordun. Mısır dönüp orayı fethederek tahtına oturuncaya kadar senin için bitti. Sema devleri. Bir gün Ali Reza ve Şeyh Abdüssettar Kazimi ile birlikte duruyordum ve gökyüzünde iki yıldıza benzeyen iki parlak ışık gördük. Öylece duruyorlardı ama herhangi bir takım yıldızın parçası değillerdi.
Biz onlara bakarken otuz saniye hareketsiz kaldılar. Ali Reza ve Şeyh Kazimi'ye dedim ki, bu yıldızlar genellikle gece gökyüzünün bir parçası değildir ve bilinen herhangi bir takım yıldıza ait değildir. Aniden iki yıldız benzeri ışık aynı anda yavaşça hareket ettiler. Sonra hızlandılar ve birkaç saniye içinde gözlerimizin önünde kayboldular. İmam Ahmet el-Hasan Münüsselam buyurdu. Onlar sema devleridir. Bu onların isimlerinden biridir. Diğer ismi de dua muhafızlarıdır. Bunlar onların isimleridir. İmam Ahmet el-Hasan'a Münüsselam sordum. Onlar melekler mi, uzaylılar mı, yoksa ikisi birden mi? İmam Münüsselam buyurdu. Onlar başka gezegenlerden meleklerdir. Her gezegenden dört kişilik gruplar halinde toplanırlar. Onlar senin hizmetindeler. Azrail. İmam Ahmet el-Hasan Münüsselam bir gün melekler hakkında konuşurken bana şöyle dedi. Peygamberler, veliler ve Ehl-i Beyt, onlara selam olsun, tarafından Azrail aleyhisselam Rahman ve zalim olarak anılır. Çünkü o, müminlere karşı merhametli, kafirlere karşı ise zalimdir. Ya Hafız, ya Allah! Bir kafirin veya zalimin ruhu alındığında o, Azrail'in aleyhisselam yüzünde tecelli eden Allah'ın aşırı gazabını görecektir. Eğer o, bir kafirin yüzüne bağırırsa, kafir, Allah'ın kendisini hiç yaratmamış olmasını ve yok olmayı diler. Bu herkeste olur fakat derecelerde fark vardır. Bu derecelerin en aşırısı ve en zoru ateiste olandır. Ebu Mikail aleyhisselam bir keresinde bana şöyle dedi. Evet doğru, Azrail üç yüz on üçten değildir. O bugün burada değildir ve fiziksel bir bedenle enkarne etmemiştir. Çünkü enkarne etseydi tek bir kafir bile kalmazdı. Çünkü o merhamet etmez. Allah'ın rahmeti çok büyüktür ve bu nedenle Allah yaratılanlara tövbe etme şansı vermek için Azrail'i bu özel görevin dışında bırakmıştır. Azrail kafirlere karşı merhametli değildir. O bu duyguyla yaratılmamıştır. Bir saniye veya daha az sabrı da yoktur. İkinci bir şans vermiyor. Allah dilerse müminlere karşı çok merhametlidir. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Görünüşü tarif edilemez ve hiçbir mahluk onun suretini kafirlere göründüğü gibi hayal edemez. Ama müminlerin yanında mümin korkmasın diye onlara normal gelecek başka bir şekilde görünür.
Ben İmam Ahmet el-Hasan'a sordum. Azrail ile Azazil, Allah'ın nezdinde İblis'e verilen eski isim, arasındaki ilişki nedir? Azazil'in Azrail olduğunu söyleyen rivayetler vardır ve Yahudilerden bazıları bunun doğru olduğunun delilinin İblisin Allah'ın rahmetinden çıktığı zaman dünyada ölümün ortaya çıkması olduğunu söylerler. Öyleyse eğer varsa ikisi arasındaki ilişki nedir? İmam Münhüsselam buyurdu. Hayır oğlum, aralarındaki tek ilişki bir babanın birkaç çocuğu olduğunda onlara yakın isimler vermesidir. Örneğin Hasan, Hüseyin, Hasaneyn. Ben dedim, anlıyorum, yani kardeşler mi? O Münhüsselam buyurdu. Evet oğlum, Habil ve Kabil gibi. Mikail. Mikail aleyhisselam, İbrahim'i dinlerde tanınan mukarrebun baş meleklerden biridir. Muhammed ve Ali Muhammed'in, selam onlardandır, rivayetlerinde ondan Kaim Münhüsselam ile birlikte ricat edenlerden biri olarak bahsedilmektedir. İmam Rıza'dan Münhüsselam şöyle söylediği rivayet edilmiştir. Kaim kıyam ederse Allah meleklere, müminlere selam vermelerini ve onlarla beraber oturmalarını emreder. Eğer Kaim birinden bir şeye ihtiyaç duyarsa onu getirmeleri için melekler gönderir. Melekler onu Kaim'e getirecek ve Kaim de ihtiyacını karşılayıp onu geri gönderecektir. Ve müminlerden öyle kimseler vardır ki bulutlarda yolculuk edecekler. Bir kısmı meleklerle birlikte uçacak, bir kısmı meleklerle yürüyecek, bir kısmı meleklerle yarışacak, bir kısmı da melekler arasında hüküm verecek. Mümin Allah katında meleklerden daha sevgilidir ve Kaim'in yüz bin melek arasından hakem tayin edeceği kimseler vardır. İmam Bakır Münhüsselam buyurdu. Sanki beş bin melek eşliğinde Mekke'den geldiği Küfe'de Kaim'in yanındayım. Cebrail sağında, Mikail solunda, müminler ellerinin arasında ve o askerlerini o topraklara yayıyor. İmam Mehdi, ona ve ailesine selam olsun, kendisine biat edilmesi için rükün ile makam arasında durduğunda elini ilk sıkan Cebrail ile Mikail olacak. Onlar ona biat edecekler. O üç yüz on üç ashabı ve Mekke'de onu takip eden on bin kişiyle birlikte Mekke'den yola çıktığında sağında Cebrail, solunda ise Mikail olacaktır. Ve bu birçok rivayette zikredilmektedir.
Mikail en büyük meleklerden biridir. O yağmurlar ve bitkiler üzerinde müvekkildir. Rabbi nezdinde özel bir yeri ve mertebesi vardır ve meleklerin en şereflilerindendir. Aynı zamanda İsrail'in koruyucu meleğidir. İmam Ahmet Aleyhisselam aleyhisselam bir gün bana Ebe Mikail aleyhisselam hakkında şöyle dedi. O dinleri birbirine bağlayan güçlü bir iptir. O seni çok sever. Bazen sesini duyduğunda veya senin hakkında konuşulduğunu duyduğunda veya isminin anıldığını duyduğunda sana olan özleminden gözleri yaşarır. Ebe Mikail aleyhisselam, İmam Mehdi'nin, ona ve ailesine selam olsun, El Cemia, toplayan lakabını koyduğu kimsedir. El Cemia Mikail. O üç yüz on üçü toplayandır. Bu enkarnasyonda onun insanlar arasındaki adı Ahmet Murat'tır. Ahmet Murat insanlar arasında ortaya çıksa ya da onun sesi duyulsa, mümin ve kafir ben o zatı tanıyorum der ve onun sesini işiten herkes ben bu sesi daha önce duydum der. İmam Mehdi Muhammed bin Hasan, ona ve ailesine selam olsun, onun hakkında şöyle buyurdu. Vallahi ey Murat, sensiz ne hak ishar olur ne de batıl yok olurdu. Kardeşim Ebe Mikail kalbime yakındır. Ruhum sana feda olsun ey Murat. Ey insanlardan ve cinlerden olan şeytanları şaşırtan. Mikail büyük bir hicabın arkasındadır ve azamet Yüce Allah'a mahsustur. O bir erkektir ve erkeklerin en iyilerindendir. Ebe Mikail sağlam bir iptir. Onsuz müminler şaşkınlık içinde kalır ve o olmadan hiçbir haber duyulmaz. Hiçbir ilim ortaya çıkmaz. Murat Allah'ın muradıdır, iradesidir. Allah onu insanların gönlünde sevdirdi ve Allah ona cesaret, hikmet, feraset ve aşırı zeka verdi. O zamandır. Benim babam da zamanın sahibidir. O kılıçtır. Ben de kılıcın sahibiyim. Bulunmadığı hiçbir zaman olmamıştır. O Allah'ın peygamberi İbrahim aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Nuh aleyhisselam, Adem aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam, Harun aleyhisselam ve İmam Hüseyin minhüsselam ile birlikteydi. Herkesle birlikteydi. O Allah'ın dostudur ve Allah'ın yanından asla ayrılmamıştır. Halil Mikail, tüm peygamberlerin ve salihlerin sadık dostudur.
İsrafil. Bir gün İmam Ahmet el-Hasan'a münüsselam, Asaf bin Berhiya'yı aleyhisselam sordum. O münüsselam buyurdu. Asaf, ismi ve kimliği gizli olan Allah'ın velilerinden biriydi. Ben sordum ki, o kimdir? O münüsselam yanıtladı. O ne Adem, ne Muhammed, ne Mesih, ne de Nuh'tur. O İsrafil'dir aleyhisselam ve yakında topraktan çıkacaktır. Cebrail. Cebrail aleyhisselam İbrahim'i dinlerde tanınan mukarreb meleklerden biridir. O Muhammed ve Ali Muhammed'in rivayetlerinde Kaim münhisselam ile dönenlerden biri olarak geçmektedir. Cebrail, Allah'tan gelen ilahi vahyi ve risaleti onun elçilerine ulaştırmakla müvekkildir. İmam Ahmet el-Hasan münüsselam şöyle buyurdu. Cebrail ve Mikail'in, onlara selam olsun, içinde olmadığı hiçbir zaman olmamıştır. Cebrail ve Mikail her nebi, her resul ve Allah'ın her hüccetiyle beraberdiler. Bir gün İmamla münüsselam konuşuyordum ve ona dedim ki, babacığım, ruhum sana feda olsun. Çok uzun zaman oldu. Bana haber ver. Abanın altındaki altıncı kişi olan Cebrail'in kimliği neydi? Cebrail aleyhisselam, İsa Mesih aleyhisselam mı yoksa İbrahim aleyhisselam mı? İmam Ahmet el-Hasan münüsselam buyurdu. Söyleyeyim, o İsa'dır aleyhisselam. Hurrail. İmam Ahmet el-Hasan münüsselam bir gün bana dedi ki, Enok eski Mısırlılar arasında Osiris olarak da bilinirdi ve Horus adında bir oğlu vardı. İmam Ahmet el-Hasan münüsselam bana Horus'un aslında insan şeklinde enkarne eden bir melek olduğunu açıkladı. Bu meleğin adı Hurrail'di. Omzunda göz şeklinde bir doğum lekesi vardı ve ondan muazzam bir güç alıyordu. Bu nedenle Horus göz simgesiyle ilişkilendirilir. Eski Mısırlılar onun hakkında bunu hatırladılar. Horus, Hazreti Nuh'un enkarnasyonlarından biridir. Metatron, Nunrail. Bir gün İmam Ahmet el-Hasan'a şöyle dedim. Oturduğum binanın çatısına çıktım. Şafak vaktiydi. Son derece garip bir şey oldu ve tüylerim diken diken oldu. Kalbimde seninle ve Allah'la konuşuyordum. Yıldızlara baktım. Etrafıma baktım. Seni etrafımdaki her şeyde hissedebiliyordum. Ağaçlarda, gökyüzünde, her şeyde. Ve aniden arkama baktım. Ayı nun harfi şeklinde, yukarıda noktanın yerinde ise bir yıldız olduğunu görünce şaşırdım.
Bu yüzden piramitlerden getirdiğim taşı cebimden çıkardım ve onu aya dönük tuttum. Aniden çok parlak bir kuyruklu yıldız gökyüzünden çok hızlı geçti. İmam Ahmet Aleyhisselam Selam buyurdu. Müjdeler olsun sana oğlum. İnşallah ahde ulaştın. Müjdeler olsun sana ey pak kimse. Müjdeler olsun sana ey Nun. Git Kalem suresini oku. Maşallah oğlum maşallah. Güç ve kuvvet sadece Allah iledir. Daha sonra İmam Yunus bir gün bana şöyle dedi. Nun Yusuf'tur. Kalem ise İbrahim'dir aleyhisselam. Ve bu onun bizim yanımızdaki lakabıdır. Ben ise levhayım. Oğlum sana bir şey söylemek isterim. Ama umarım bunu söylediğimde kibirlenmene veya gururlanmana neden olmaz. Senin bir yerde bulunmanın o yere hayır ve bereket getirdiğini hiç hissettin mi? Bunu hiç fark ettin mi? Bir dükkandan veya mağazadan bir şey satın almak için beklerken o yere daha fazla rızık ve müşterinin geldiğini fark ettin mi hiç? Hayır sendedir. Hayır senin üzerinedir ve hayır sendendir. Senin adın Nunrail'dir ve sen nimetler ve rızık üzerine müvekkil meleksin. Ben sordum. Müslümanların kitaplarında Nunrail'den bahseden bir rivayet buldum ve onlar bu meleğin Enok peygamber olduğunu söylüyorlar. O Yahudiler arasında Metatron olarak da bilinen melektir ve Yahudilerin Zohar kitabında Metatron'un ünvan ve anlamlarından birinin Allah'ın kulu Abdullah olduğu ve kendisine de genç denildiği yazılıdır. Ve bu melek Allah ile yaratılış arasında bir hicaptır. Ayrıca Metatron'un uzayın kendisiyle bir ilişkisi olduğunu ve onun ahit ve yaşamın baş meleği olduğunu söylüyorlar. Onu Allah'ın katibi olarak tanımlarlar ve aynı şey Hazreti İdris için de söylenmiştir. Metatron ismi Nunrail'in bir ismi mi? İmam Ahmet Aleyhisselam Münüsselam buyurdu. Evet oğlum, odur. Daha sonra İmam Münüsselam aslında dev bir Davut yıldızı olan Metatron küpünü taşıyan Metatron heykeli hakkında şunları söyledi. Evet oğlum, bu görüntü yüzde doksan doğrulukla evrenin gerçek görüntüsüne benziyor. Evren Davut yıldızına benziyor.